Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neden böyle bir saçma giriş yaptığımı sorgulayacağız. Evet Haydar Bey, neden böyle bir saçma... Şu an error veriyorum, bir saniye. Geri dönelim. Bizi sorguya çekecek kişi kim biliyor musunuz? Tabii ki de Poco. Evet. Niye böyle bir giriş yaptın efendi? Efendimiz dediğimde buna la ne diyeceğimi unuttum. Çünkü şu da ben olayım. <clears throat> Çünkü canım istedi. Oo! Çok iyi bir laf. Evet arkadaşlar. Bugün liderlik tablomuza bakacağız. Liderlik tablomuzdan savaşçılara bakacağız. Allah izin verirse. Benim 200 ya niye kendi kendine çıkıyor ya? Kafayı yedi. Ha dünya ha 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 ha. Yerel. Yerel bu. Hadi hadi 500'e gelsin. Hadi hadi kurban olayım gelsin. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Gelmedi ya la. 625. Bro gelelim. Brock kaçmış? 517. Vazgeçtim. Ben şimdi bununla kasacağım. Evet arkadaşlar. Bugün videomuzun size saçmalığını öğreteceğim. Çünkü saçma. O zaman niye soruyoruz? Yani. En sinir olunan şeyleri söylüyorum. İnternetin gitmesi 1. İnternetin gitmesi 2. İnternetin gitmesi 3. Bunlar en sinir olunan şeyler oyunda. Shelly bize artistlik taslıyor arkadaşlar. Biz de onu yere gömeceğiz bugün. Allah. Adam ulti attı. Burnum tıkalı. Arkadaşlar bugün size neler göstereceğim biliniz mi? Bilmeyiniz. Bana biliyorum numarası yapmayın. Yemin ederim küserim bak. Evet arkadaşlar. Bugün hem size book göstereceğim birkaç tane. Yani bulmaya çalışacağız. Bir tanesini bulmaya çalışacağız. Öbürünü kendim biliyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım bugümüze. Bir maç sonra başlıyoruz. 6 eksi başlıyoruz bugümüze.
Nerede dostluk maçı? Evet arkadaşlar. Haritalarımdan çok saçma haritalarıma geliyoruz. Malikane, evet. Evet arkadaşlar, böyle bir harita yapıyorsunuz. Ondan sonra bitiyorsunuz. Şaka şaka. Şöyle bir harita yapıyorsunuz. Arkadaşlar çok uzun sürecek bir harita olacak ama. Bakın aynen şöyle olacak. İsmine Ride yazın. Ride. <laughs> Ride. İsmine Ride yazın. Şaka şaka. İstediğiniz şeyi yazın ismine. Ondan sonra gelin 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 gelin. Hiçbir şey yapmayın. Kaydete basamayın. Benim kaydete basmam lazım. Ha, tamam. Öğrendim. <laughs> Şuraya bir tane şundan koyalım. Tamam, kaydet. Harita kaydedildi. Tamam arkadaşlar. Böyle bir tane şey koyuyoruz. Dostluk maçı. Geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Boş bir tane harita kuruyorsunuz işte benim gibi. Botları tabii ki de kapatıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz. İstediğiniz karakteri seçiyorsunuz. Ben Crow seçeceğim. Ve büyülü ana geldi sıra. Kemik. Bakın burada kemik var. Ben koydum. Şaka şaka ya. Büyülü an bu değil. Bakın gol atacağım. Bakın gol. Esvela. <laughs> İnternet çekmiyor ulan. Gol atacağım. Heidelberg gidiyor. Heidelberg. Heidelberg çallara girdi ve gol. Evet. Böyle gol atılabiliyor arkadaşlar. Bunu önceden biliyordum. Nereden gördünüz diyeceksiniz. Ben de tabi izliyorum. Siz izliyorsunuz. Ben izleyemem mi Lazali? Ha? İşte Lazali'den de birkaç tane gördüm. Bir kere de arkadaşım gösterdi. Zaten biliyordum ama gösterdi. Gösterme dedim o kadar. Biliyorum dedim. İşte gösterdim. Ya gıcık oluyorum. Çık ya. Hep videonun şansına var ya. Beni alacaksın. Almıyor. Neden almıyor? Çünkü gıcık. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben en iyisi bir başka oyuna geçeyim. Arkadaşlar şimdi gözünüzü kapatın. Allah'ını seven gözünü kapatsın. Tabii ki de neye gireceğiz? Neye gireceğiz ki? Oyundan oyuna geçiyorum. <laughs> Başlığında da oyundan oyuna geçiyorum. Algınız. Buna girelim. Buna girelim. Ekranım çok ama çok ama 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 çok ama çok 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 ama çok dağınık. Uyuyacağım bu açılana kadar. Aa, açıldı. <laughs> Hemen buradan bir şey kuruyoruz desem yalan olur. Hemen şuradan hızlıca bir girelim ya. Dandini danan dananı bebek. Anası da yavru, anası şebe. Arkadaşlar benim yani size önerdiğim şey kırmızı renk veya siyah rengi seçin veya beyaz rengi seçin. Şeytan boynuzu takın ve impostersınız. %1 milyar impostersınız. Desem yalan olur. Ama %50, 60, 70 impostersınız. Başlatmıyor bu adam. Aa, başım ağrıdı. Böyle olunca başım ağrıyor. Evet, tabii ki de kırmızı renk değilim. Niye? Çünkü son anda gelen adam var ya, şu beni delirtti. Şunu stadyumdan alın lan. Ulan inşallah impostor olurum da ilk bunu keseceğim. İmpostor olursam. Çık lan be. Çık lan beyaz. Ne diyecektim lan? Çık lan kırmızı. İyi lan, bunu sen istedin. İmpostorluk. İmpostorluk buraya gel. Kravet buraya gelme. Evet arkadaşlar, kendimi oyun kasıyor. Benim burada görevim var. Sen git. Evet arkadaşlar, buna 3 yıl önce güncelleme gelmişti desem yalan olur. Daha sabah güncelleme geldi diyordu arkadaşıma. Hani güncelleme? Görevleri anlamıyorsanız görevi böyle yapıyorsunuz. Bunu aşağı indiriyorsunuz, kazanıyorsunuz filan. <laughs> Yukarı çekiyorsunuz onu. Cici bebe ölmüş. Bu bisküvi değil mi lan? <laughs> What the Evet arkadaşlar, İngilizcemi konuşturuyorum. Ulan kesin var ya kırmızı, o hep ona oy vereceğim. O atılsın diye <laughs> şey yapacağım. Enkaz düzenleyeceğim ona.
Evet arkadaşlar. German şey değil miydi? Germany. Neydi German? <laughs> Almanya. Ha, Almanya. İngilizcemi konuşturamadım. Bu ne lan? iOS tableti gibi. <laughs> Şu ortadaki tuşa bassak. Yazıklar olsun, hep ona vermişiz. Helal olsun lan size. Attınız ya onu. İnşallah bir de imposter çıkar üstüne. Çıkmadı ya la. Açı o impostermış. Çıkmadı ya la diyordu bir de. No no. No kardeşim, buraya gelme. Adamları kandıracağım. Buraya gelen. Elektrikle kazmayın işte. Şalter attı kesin. Şalter attı. Şalter nerede? <laughs> Şalter attı. Şalter nerede? He. Şalteri kim düzeltti lan? Şalter şalter. Evin şalteri gitti. Allah Allah, kesin burada ölü yok. Allah, nasıl ölü yok lan burada? Ne diyecekler? Dur, yazmayın beni. Zaten ben buldum. Ben turuncuyum. Ben şey masumum. Birisi orange dese var ya, no diyeceğim. <laughs> Başka ne diyebilirim? Hadi orange değil. Hadi hadi hadi, yemedi mi? Çünkü değilim ben. <laughs> Tekmelerim sizi. Bunlar neye yarıyor? Bu ne oğlum? Buna basınca ne oluyor? Böyle böyle yapınca ne oluyor? Kesin birdir. Çünkü bir. Orange yazamadılar ki. Orange yazamadılar ki. Dur. Kendime oy vereceğim. Hayır. Imposter. Haydar Imposter. Kendime oy veriyorum. Haydar Imposter diyorum. Gören görmüştür. Görmeyen ölmüştür. Çünkü ben değilim. İnanmayın, yalan söylüyorum. <laughs> Yalan söylüyorum dedim lan. Neyse, canınız sağ olsun kardeşlerim. <laughs> Gitme engel A çarpma. <laughs> Not an imposter. Şimdi direkt çıksak başka bir yere girsek diyeceğim de siz kızarsınız. Ha? Daha var. 5. Yapamıyorum, bir saniye.
He orangeyim yok o şeyim blue'yum tövbe ya. Yok veya pinkim tövbe ya Rabbi ya Resulallah adamı. Gördünüz mü bunlar mı? Sizi lanet olasıcalar. Çıkacağım. Bura ne biçim şey? Hacker. Ya kırmızıyı seçmişler. Sizi babama söyleyeceğim. <laughs> Allah'ım ne olur ben olayım Allah'ım Allah. Olamadım. Ben artık hareket etmiyorum. Küstüm. Ben gidiyormuş gibi yapayım. Şuradan gidiyormuş gibi yapayım. Şuna bakayım. Hadi ben gidiyorum. Canınız sağ olasıca. Hadi ben buradayım. Kapıda bekliyorum. <laughs> Koruyun beni. Aha yakalayamamışım. O değilmiş. Tamam. Öğrendik o değilmiş. Nereye kayboldu la 2 saniyede? Bir uçtu adam. Bir daha göremedik adamı. Kamera yok muydu la burada? Kamera odası nerede? Basma la şuna zıpır. Ölü bulmuşlar iki tane. Şuraya hemen İngilizcemizi yine konuşturalım. What? <laughs> It is blue diyor. Tamam hadi blue. He, hacker lan hacker. Hacker lan hacker hacker. Çünkü hacker. Orange diyeni döverim. Orange diye döverim dedim de ben orange bile değilim. Yanlış kişi attınız la. Ben onu severdim la. Ne oldu? Ne oldu? Usta ne oldu usta? Usta nereye gittin lan? Usta ne oldu usta? Usta heh tamam. Beni tam gebertiyordum. Gördüm. Nasıl yazmıyor lan dur. M R H Hacker Imposter M R Hacker Imposter. Çünkü bu ben ona değil buna vereceğim ha. Kendime vermeyeceğim. Ben kendime vermek istiyorum bir dahakine. Okey yazdı. Ona verin. Herkes ona versin. Oh oh canıma da değsin. Yolladık seni.
Anna'ya da bizimki vermiş. Uçan şu an. Ya bu ne enjekten diyor. Tövbe yarabbim. Yok ben seni enjekte edeyim. Sen kim enjekte ettiyse. Lan. Lan şalteri niye kapattınız yine? Zırt pırt kapatıyorsunuz şu şalteri. Döveceğim sonunda. Kesin orada Allah belanı. Kesin orada pusuya yattı var ya. Selamun aleyküm. Allah'ın size yardımcı olan da bendim. Bir dahakine isterim pay mı param? <laughs> Evet arkadaşlar. Aklımdayken söyleyeyim. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Siz like attıkça, kanala abone oldukça daha iyi videolar gelecek. Yanlış oldu. Dur. Söz veriyorum daha iyi videolar gelecek. Belki ama belki de elmas çekilişi de yapabilirim. Roblox'ta, Robux'ta da atabilirim. Bakıyoruz arkadaşlar kameralardan. Şu beyazdan şüpheleniyorum var ya. Yeşil ve beyazdan şüpheleniyorum. Ne demiş? Bura bura. Tamam. Bura bura çok saçma bir laf. Benim olduğum yer bura. Aha adam burada burada. Lan kapımı... Neyse ama boş ver. Kameralardan bakıyoruz ya. Aha. Ben biliyordum ulan, şüpheleniyordum ya. Ulan. Hemen kırmızı değilken hiç kimse. Adamlar çıkıyor, ben de çıkarım. Bir daha beni bulamazsın. Arkadaşlar buna katılıyorum ve başım ağrıyor. Aa, başım. Unicorn. Aa, unicorn beni kabul etti. <laughs> Burada da kırmızı renk seçecek yok. Meli, Meli, unicorn, unicorn başlat şunu. Onda 10'uz unicorn başlat. 2 saat sonra. Biri çıkarsa ben de çıkacağım.
Ula ula. <laughs> Ula Türk var mı Türk? Ne dedi? Start diyor. Neyse aman. Startlamazsanız ben sizi startlarım. Panna. Aha bu sefer de ay oley kırmızı oldum be. Kesin imposterım arkadaşlar. Bakın taktiğe, taktiğe bakın arkadaşlar. Efendim. Yoğurtla yorgan mı? <laughs> Yoğurtla yorgan mı alayım? Tövbe yarabbim. Yok. Arkadaşlar benim %50 %60 yaradığı taktik var ya. O hıyar oldu. Ulan direkt aşağı inin yoksa döverim. Adam oldular. Nasıl adamı ettim onları. Anladır. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Bir kere de impostor olmak istiyorum ya. Hem impostor olacak ya. Bana ne, bana ne, bana ne, ben de impostor. Ya. Kırmızıyı seçmişler. Kırmızı, kırmızı, kırmızı seç. Seç. Darbe üstüne darbe uslanmıyor ki. Şunları yapacağım, yeter artık. İmpostor olacağım. Yeter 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 yeter. Bu sefer impostor olacağım. Bir dakika. Al bu da benden size bir görev olsun. Bir saniye geliyorum. Geliyorum, geliyorum, <laughs> geliyorum. Arkadaşlar tabii ki de bunları katılacağımı düşünüyorsanız 8. Lan hızlı olmam lazım. Zamanım az. 3 saniyem var filan. Ha, niye kaçamıyorsun? Aa, imposter tanırım ben bu çocuğu. Nereden tanıyorsam tanırım ben. Ya oyunu başlasana çocuğum. Amanın. Hızlı. Kırmızı bey morum. Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle. Son 10 saniye. <laughs> Çok iyi matematiğim vardır. Çok iyi de impostor olmalığım vardır. Selamun aleyküm, imposterımdır la ben. Oy kasıyor. Arkadaşlar pusuya yatacağım. Ya böyle de kazanmaz ya. Evet arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Seviyorsunuz. Bay bay. Çu çu.